Arkadaşlar merhaba. Avımıza başlıyoruz. Bakalım. İnşallah güzel bir av günü olur. Güzel balıklar yakalayabiliriz. Evet, güzel bir vuruş aldım. Balığı da aldık. Ah, kurtuldu. Çok mücadele etti, gerçekten kurtuldu. 2 kiloya yakın bir balıktı. Yani yakalandı, belki daha fazlaydı bilmiyorum kalama almadığı için ama yakalandığı zaman çok fazla kafa attı. Sürekli kafa atıp kurtulmaya çalıştı. Bir şekilde ya koparttı şeyi, işte iğnenin girdiği yeri ya da ağzından çıkarttırdı. Bir iki defa daha arkadaşlar şans vermek gerekiyor. Belki takımımız bozulmamıştır. İğnelerimiz vesaire dolanmamıştır diye. Eğer aşağıda balık varsa belki yeniden hamle yapabilir diye birkaç defa şans vermek lazım. Baktık ki eğer vuruş gelmiyor, o zaman takımı toplayıp bir kontrol etmek gerekir. Aksi durum. Evet, vuruş gelmedi. Takımımı toplayacağım. Bir kontrol edeceğim. Evet, bir vuruş var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Balığımızı aldık. Büyük bir balık değil. Ama bu tarz balıklar özellikle Tai Rubber'a merak edenler ve yeni başlayan arkadaşlar için, yani vuruş anını göstermek adına kullanmak için çekiyorum. Balığımız bir ara kaçtı zannettim. Çok büyük balık olmadığı için biraz da akıntı var. Tahmini yarım kilo, yarım kilonun biraz altında bir balık.
Tekneye aldığımızda size yine göstereceğim balığı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu yarım kilonun altında porsiyonluk bir balık. Teknede yeterli balığımız var evde yiyeceğimiz. O yüzden bunu denize iade edebiliriz. Yani normal şartlarda güzel bir balık. Yani küçük bir balık değil. Ama yani her balığı da almak zorunda değiliz. O yüzden yeterli balığım olduğu için bu balığı denize iade edeceğim. Haydi bakalım. 10 kilo al, tekrar bana gel, oldu mu? Evet. Balığımız tekrar daldı. Büyüklerini bekliyoruz. İnşallah onlar da gelir. Evet, bir balık vuruyor. Ve aldı. Çok güzel bir balık. Bakalım. Galiba sinarit arkadaşlar bu. Güzel kal.
Çok büyük ihtimalle sinarit çıkacak bu. Güzel kalama alıyor. Arkadaşlar kalama kapalıyken de bu şekilde. Şimdi kalamayı kapattım. Balık yine kalama alıyor. Ciddi kalama alıyor yani. Cırcır sesi açık olarak mı sizin için daha iyi yoksa kapalı mı? Arkadaşlar bunu diğer başka yakaladığım balıkta da sormuştum. Aynı videoya denk gelirse de tekrarı olur. Tekrarı gibi olur. Ayrı ayrı videolara denk gelirse de farklı arkadaşları yorum yapabilir diye tekrarlayacağım. Ses açık mı olsun videolarda, kapalı mı olsun? Şu an ses kapalı, bir kalama alıyor. Siz duymuyorsunuz. Şimdi kalama sesi açık. Bu şekilde kalama aldığı zaman siz duyuyorsunuz. Hangisi olsun arkadaşlar? Videonun altı olarak lütfen yazın. Ses açık veya ses kapalı şeklinde yorum yazarsanız muhtemelen dediğim gibi farklı bir videoda bu soruyu yine soracağım.
Sizler ne düşünüyorsunuz? Onu açıkçası merak ediyorum. Çünkü ben kalama sesi kapalı, balığın kalama alış sesinin, şeyin, ipin makineden boşalma sesini zaten duyuyorum. Ama siz duyamıyorsunuz bunu. Tahminen bir 5 kiloya yakın herhalde bir balık. Ve bakalım tekneye alırsak balığın ne olduğunu da görme şansımız olacak. Arkadaşlar bir de ben hemen hemen her av videomda kendi yaptığım bazı uygulamaları ya da teknikleri, tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum, paylaşmaya çalışıyorum. Yani Tai Rubber'a yeni başlayan ya da Tai Rubber yaparken merak eden arkadaşlar, en azından ilgi duyan arkadaşlar faydalansın diye. Eğer bu tarz şeyleri faydalı buluyorsanız ya da benim videolarımı beğeniyorsanız, seviyorsanız kanala abone olmak zorunda değilsiniz. Yani kanala abone olun vesaire tarzında bir şey demeyeceğim. Öyle bir şeyim yok, amacım. Ama YouTube'da gelen beğenilere ve yorumlara göre video önerilen videolar içerisinde çıkıyor veya çıkmıyor. Bu bakımdan eğer Tai Rubber'la ilgili faydalı buluyorsanız, Tai Rubber'a meraklı olan farklı kişilerin de videoya ulaşabilmesi için eğer beğeniyorsanız tabii ki beğen tuşuna basıp veya yorumda bulunursanız YouTube bu videoyu ya da işte videolarımı öneriyor ve daha fazla kişiye ulaşıp daha fazla kişi bilgilenebilir. Abone olup olmamak tamamen sizin takdiriniz arkadaşlar. Yani beğeniyorsanız videolarımı ve uyarı gelsin istiyorsanız ona göre abone olursunuz. Video uyarısı geldiği zaman videoyu seyredersiniz. Ama abone olmak zorunda da değilsiniz. O tamamen size kalmış. Sinarit muhtemelen, çünkü balığımız yükseliyor. Yani ilk yakalandığı andan itibaren sinarit olduğunu düşünüyordum. Bakalım çıktığı zaman göreceğiz. Artık az kaldı diye düşünüyorum. Yani biraz yaklaştık.
Bir de arkadaşlar bazı kişiler videolara beğenme tuşu var. Beğenmedime basıyor. Bu en doğal hakkınız. Yani o tuşu tabii ki kullanabilirsiniz. Onun için var zaten. Ama beğenmediğiniz şeyi bana yorum olarak yazarsanız, yani beğenmediğime basın. Altına da yorum olarak en azından şundan dolayı beğenmedim, şunu beğenmedim. Yani neyi beğenmediyseniz söylerseniz en azından ben de ve ona göre hareket ederim. Balığımız geliyor, yavaş yavaş yükseliyor. Su üstü yapıyor ve güzel bir sinarit. Kepçemizi hoppa, alalım. Balığımızı da kendimize doğru çekelim. Gördüğünüz gibi artık sinaritin çok fazla mücadele edecek gücü kalmamış. Bu 5 kilo var arkadaşlar. Hoppa. 5 kilosu var bunun. Muhtemelen daha fazlası da var. Yani 5 kilodan daha ağır bir balık diye düşünüyorum ben. Tarttığımız zaman elbet belli olacak. Kameraya çıkıyordur herhalde. Yani ben kameraya çıksın diye balığı ilk olarak böyle gösteriyorum. Yine iğneden çıkarttıktan sonra yine balığı göstereceğim. Oh. Evet arkadaşlar. Balığımız. Oh, bu mükemmel sinarit. Ben 5 kilo falan diyorum arkadaşlar da. Bu balık şimdi dalgadan da şey olsun. 7 kilo. Yani 8 kilo gösteriyor burada. Ben 1 kilo da eksilttim. 7 kiloluk bir sinarit. Şöyle görüyorsunuz. Yani belimden itibaren bakarsanız belimden benim kafama kadar uzanan çok güzel bir balık. Hoppa. Arkadaşlar harika. İnanılmaz dişleri var.
Görüyorsunuz. Ah, tek elle kaldırmak cidden zor. Arkadaşlar güzel bir av oldu. Güzel videolar olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Artık güneş batmak üzere. Daha iyileri sizlerin olsun arkadaşlar. Herkese rastgele.